Türk Silahlı Kuvvetleri P K K'nın tepesine bindi ve onu hendeklere gömdü. Şimdi yine Türk Silahlı Kuvvetleri sınır dışındaki P K K'nın tepesine biniyor. Hepimiz kalbimiz Türk ordusuyla çarpıyor. Mehmetçikle çarpıyor. Bugünün savaşı işte o Cerablus'ta Mehmetçik'in verdiği savaş. Ve partilere bakıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi, artık açık söyleyeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adını anmıyordum. Ama artık anmak zorundayım. Türk ordusu Cerablus'a giriyor. Türk ordusu Cerablus'ta savaşa başlıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nden bildiriler çıkıyor genel merkezinden bu savaşa karşı. Mehmetçiğe karşı. Kimin yanında? P Y D'nin yanında, P K K'nın yanında. P Y D'nin hastanesine koşuyor. P K K'nın elinden tutuyor. H D P'yi meclise sokuyor. Bakın o siyaset iflas etmiştir. Efendim P K K'yı meclise sokalım. Niçin? P K K'yı meclise sokalım ki Tayyip Erdoğan'ı iktidardan uzaklaştıralım. Yani Tayyip Erdoğan'a karşı P K K ile birlikte olmak. Tayyip Erdoğan'a karşı FETÖ ile birlikte olmak. on beş Temmuz iki bin on altı akşamı bu siyasetler iflas etti. on beş Temmuz gecesi FETÖ, Amerikancı darbeyle birlikte o siyasetler iflas etti. Amerika'sı, FETÖ'sü, P K K'sı hep birlikte bir darbe yaptı. O darbenin karşısında bütün millet, Vatan Partisi'nin siyaseti bir kez daha on beş Temmuz'da geçerliliğini ilan etti.